Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, Çukurova bölgesinde ilk ve tek olan Tarsus Hayvanat Bahçesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Bölgenin tek hayvanat bahçesi olan Tarsus Hayvanat Bahçesi hafta sonu adeta ziyaretçi akınına uğruyor. Geçtiğimiz hafta sonu yazdan kalma bir günde Tarsus Hayvanat Bahçesi'ne akın eden başta Tarsuslular olmak üzere Mersin ve Adana'dan gelen vatandaşlar aileleriyle birlikte doğal ve büyük bir alana sahip olan hayvanat bahçesinde güzel bir gün geçirerek doyasıya gezip eğlendiler. Vatandaşların bazıları ise Başkan Kocamaz'la sohbet edip hatıra fotoğrafı çektirme fırsatı da buldu.
Böyle bir hayvanat bahçesini bize bağışladığı için, bize kavuşturduğu için ilk önce Başkanımız Burhanettin Kocamaz'a çok çok teşekkürler ediyoruz.
Bir iki sene önce gelmiştik.
Küçük yerdeyken.
Orası küçük yerdeydi. Şimdi e, burasını gezdik. Burası da çok güzel.
Etrafı nasıl buldunuz? Güzel mi? Oynayacak alanlarınız var mı? İyi. Peki tekrar gelmeyi düşünüyor musunuz?
Tarsus Hayvanat Bahçesi'nde incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi alan Başkan Kocamaz, Tarsus'ta bulunan hayvanat bahçesinin mevcut yerinin dar gelmesi üzerine belediye olarak Berdan Barajı mevkiinde yüz on dönümlük arazi üzerine yeniden kurduk. Tamamen doğal ortamlarla hazırlanan hayvanat bahçesi şu anda Çukurova bölgesinin cazibe merkezi haline gelmiştir dedi.